Arkadaşlar herkese merhabalar. Floki tarafıyla alakalı çok fazla soru geliyor. Aa, bu tarafla alakalı elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bir yayın yapacağım. Bu tarafta aylıklarda şöyle bir destek çizdim. Burası çok önemli. Şöyle diğer grafiklerimizi bir kapatalım. Daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, kafa karışıklığına sebep oluyor buradaki yapılar. Aylıklarda, hatta haftalıklarda daha net gözükecektir buradaki yapı. Şurayı ben bir destek kanalı alarak, destek kanalı olarak almayı uygun gördüm. Şimdi aylıklarda şurası çok önemli bir destek. Bakın burası çok önemli bir destek. Aynı zamanda şu bölgede de bir direncimiz oluşuyor. Bu tarafta e, bir konsolidasyon, yani yatay birikme alanına doğru gidebiliriz. Bu taraftaki direnci ben seviye olarak bu şekilde aldım. Çok fazla sıfır var. Buradaki seviyeleri tek tek okumak istemiyorum. Bunları not olarak alırsınız. Yanılmıyorsam üç sıfır on beş yedi yüz yetmiş yedi üç sıfır on üç elli beş bu tarafta önemli bir direnç bölgesi. Aşağıda destek olarak dört sıfır kırk beş kırk beş ve dört sıfır altı yüz otuz bir önemli maliyetlenme ve destek bölgeleri. Fiyat buralara doğru sarktıkça aşağıdan gelen ee, bir desteğimiz daha var. Eğimli desteğimiz daha var. Bu tarafta fiyat aşağılara doğru geldikçe alıcı gelecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, yukarıya doğru fiyatlar çıkarsa yukarıda ben dirençleri bu şekilde aldım. Yukarıda bazı direnç bölgelerimiz var. Dirençleri bu şekilde aldım. Aşağıda da bazı destek bölgelerimiz oluşuyor. Buraları seviye olarak niye söylemiyorsun diyenler olacaktır. üç sıfır yirmi altı yüz seksen sekiz üç sıfır on dokuz on üç yukarıya doğru bir direnç bölgesi. Aynı zamanda üç sıfır yirmi dokuz üç sıfır üç sıfır yirmi beş seksen beş telefon numarası gibi oluyor. O yüzden okumak istemiyorum arkadaşlar ama e, telefondan dinliyorum, görmüyorum diyenler oluyor haklı olarak. üç sıfır otuz bir dört yüz elli altı ve üç sıfır otuz dört doksan yukarıya doğru bir, iki, üç, dört tane direnç bölgesi ve aşağıdan gelen bir eğimli desteğimiz, bir de yatay desteğimiz var. Şimdi Bu tarafta haftalıklarda arkadaşlar yapımız yüksek tepeler, yüksek dipler görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu tarafta bir uptrend oluşturmaya çalışıyoruz. Yani burayı bir trend, trend olarak oluşturmaya çalışıyoruz. Şurada günlüklere döndüğümüz zaman arkadaşlar bakın daha net gözükecektir. Günlüklerde artık şöyle bir yapımız oluştu. Bakın şuradan birinci temas aşağıya doğru sarkarsa ikinci temas burayı kırdı. Aşağıda zaten muhtemel ve ihtimal e, smart money yani akıllı para dediğimiz yerin e, şeyin girebileceği daha önce seviyelerini verdiğimiz kısım ve yukarıda bir destek bölgesi. Yani buradaki hareket arkadaşlar şöyle bir yapı yapacak. Yani kısa da belki aşağıya doğru bir fake atacak. Örnek olarak söylüyorum. Gelecek, gelecek ve bu tarafta ben orta vadede bakın şuradaki yapının çok fazla sıkışacağını, belki şuradaki fake out yani şey likit dağılımının gelip gelmeyeceğinden de çok emin değilim. Fakat bu tarafta artık sıkışan bir yapı var. Buraya en son hatırlıyor musunuz arkadaşlar? AVAX tarafında da söylemiştim. Buradaki yapı bir yere doğru kırılacak demiştim. AVAX tarafında mesela şuradaki yapı olmadı. Direkt şöyle kırıldı. Bakın şöyle kırıldı. Şurayı destek olarak aldı. Örnek olarak söylüyorum. Döndü yukarıya hızlı bir şekilde gitti. Yani bu tarafta artık yukarıda bir direnç bölgemiz var. Aşağıdan gelen bir destek bölgemiz var. Ve şurada smart money yani akıllı para dediğimiz şey Floki tarafında devreye girdi. Artık bu tarafta sıkışan bir yapı var. Orta vadede burası yukarıya doğru kırılırsa arkadaşlar üst yukarıdaki direnç bölgelerine doğru Floki tarafında sert hareketler görebiliriz. E, bu tarafla alakalı şu an için söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Onun dışında aklıma gelen. Ee, şuradan şöyle bir direnç aldığımız takdirde görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şurası da artık iyice yapı sıkışmaya başladı. Bunu en çok temas eden bölgeler şeklinde aldım. Burası da grafiğimde dursun. Burası da önemli bir bölge. Arkadaşlar bakın yapı sıkışıyor artık. Yani bu tarafta bir yapı sıkışması var. Ee, artık Floki tarafında bakacağız. Bu tarz hareketler gelecek gelmeyecek bakacağız. Fakat haftalıklarda burası bir trend oluşturmaya çalışıyor. Yukarıdan gelen bir direnç bölgemiz var. Aşağıdan gelen destek bölgemiz var ve aşağıdan gelen smart money, akıllı para dediğimiz şeyin devreye girdiği bir destek bölgesi daha var. Artık haber akışı vesaire bu taraf nasıl devam edecek hep beraber göreceğiz. Bu tarafla alakalı son videoyu bitirmeden önce aylıklara dönüp şuradaki grafiklerimi kapatıyorum arkadaşlar. Aylıklara dönüp Burayı bir Solana tarafıyla kıyaslamak istiyorum. Sol U S D T ile kıyaslamak istiyorum. Aynı ölçekte baktığımız zaman Solana yüzde bin elli yedi yükseliş gerçekleştirmiş. Floki tarafı yüzde iki yüz beşlik bir artış göstermiş. Mesela burayı Doge tarafıyla kıyaslamak istiyorum arkadaşlar. Doge ne yapmış? Doge ile kıyasladığımız zaman aynı ölçek üzerinden e, Doge ile üç aşağı beş yukarı e, bir korelasyon gösteriyor. Bakın şurada aslında şuradaki yapıyı mesela aylıklarda gördünüz ya arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Ya burada Doge ucuz kaldı deyip bu taraftan dönüp Doge tarafında bir alım yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Orada bir karar vermek gerekiyor. Çünkü bu tarafta mesela şeyi söyleyeceğim. E, Floki çok yüksek, Doge ucuz kalmış. Daha sonra bakın ikisi ortak bir yerde öpüştüler. Daha sonra bir korelasyon içerisinde hareket etmişler. Burayı bir de Ethereum tarafıyla kıyaslamak istiyorum son olarak. Ethereum tarafıyla burayı kıyasladığımız zaman Ethereum tarafıyla burası yüzde yüz kırk iki nokta otuz iki Ethereum tarafı, yüzde iki yüz dört Floki tarafı. Gerçekten e, Ethereum'la üç aşağı beş yukarı aynı seviyelerde seyrediyor. Şurada Ethereum tarafından inanılmaz ayrışmış arkadaşlar. yüzde dokuz yüz seksen üç primliymiş bir ara burası. İşin açıkçası bakın ben Floki tarafında şunu çok bekledim. Burası gelmedi. Eğer buradaki bölge Floki tarafında gelseydi burası çok ama çok iyi bir maliyetlenme bölgesiydi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuralara kadar geldi. Burada bir A B eşittir C D formasyonu var. Şurası da önemli bir maliyetlenme bölgesi aylıklarda. Buraya değseydi fitil olarak şu tarafta ciddi bir alım düşünüyordum. Maalesef buraya değmedi. Aslında buraya değseydi gerçekten e, şey de gelecekti arkadaşlar. Büyük büyük alıcılar da gelecekti bu tarafta. Çünkü çok fazla o tarafta bekleyen vardı. Belki de o tarafta çok fazla bekleyen olduğu için oraya değmedi. A B eşittir C D formasyonlarında biliyorsunuz formasyon yapısı tamamlanmadan işleme girilmez. Şurada aylıklarda hacimli bir e, boğa mumu var. Bu tarafta bir önceki mumu da yutuyor. Şurası bir reversal mum diyebiliriz. Yani burası bana göre bir dönüş mumu. Bu tarafta fiyatlar artık aşağılara doğru geldikçe bu taraf daha önce çizdiğim bir destek bölgesi vardı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın fiyatlar buraya doğru geldikçe bu taraftaki hareketi başlatan, yani bir önceki mumu yutup bu tarafta e, mum analizi diye bir şey var biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki aylık mum benim için çok ama çok önemli bir mum. E, bakacağız, izleyip göreceğiz arkadaşlar ne oluyor ne bitiyor. Bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz hep beraber. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.